Ne Z sert, ne yumuşak, orta yolu Z. Dal yani dal. Z'den kastım harekeli olarak kullandım. Dal, dal, ellezî, ellezî yüvesvisu fî sudûrin nâs. Evet. Burada ne kullandık? Aslında bu böyle değil, böyle değil. Şunun sonra bu şu şekil r, ra, ra, sert bir şekilde ra.
Ra.
Sert bir şekilde ra. Evet. Bu da yine az önce o kullandığım, bunun bir sonrası Z. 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 Yani sert şekilde bir Z.
Zeytinin Z'si.
Zeytinin Z'si. Bravo İzzet abi. Evet. Şimdi yine dördünü bir arada
Zeytinin.
Hocam ra, e, ra dediğinizde ra derken ne yani sesli harf mi oluyor?
yazacağım. Hare-, harekeli olarak okuduğum ra, ra. Yani bu R. R'dan gelen. Yani harfin sesi R. Ama harekelendiğinde buna ra diyorlar. Ama harekelendiğinde onu ileriki derslerde göreceğiz. Şimdi ondan bahsetmek istiyorum kafanızı karıştırmamak için. Harekelenince ra, re. Evet, yani ra, re mana değiştirmez. Evet. Dört tane daha harfimiz var. Bunları da kullanırken birbirine benzetme.